Bir otelin her bir katındaki oda sayısının odaların bulunduğu katın numarasına göre değişimini gösteren tablo aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre hangisinin yanlış olduğunu soruyor. En fazla oda sekizinci kattadır. Şimdi baktığımız zaman tabloya göre sekize dahillik var mı? Yok. Ondan dolayı bu ifade yanlıştır. Çünkü otelde sekiz kat yok. Onu yazalım. sekiz kat yoktur. Çünkü sekizi almıyorsa sekiz kat yoktur. En az oda birinci kattadır. Şimdi birinciyi yazdığımız zaman burada ne olur? seksen beş eksi dokuz. İkinci katı da buraya yazacağız. seksen beş eksi ne olur? on sekiz olur. Ne yapıyor? Gitgide azalıyor. O zaman en az bu değildir. Bu yanlış. Beşinci kattaki odada kırk oda vardır diyor. Beşinci kata baktığımız zaman nereye? Alttaki ifadeyi alacağız. Çünkü burada dahillik var. otuz beş artı on bir çarpı beş. Buradan da kaç yapar? doksan yapar. Bu ifade de yanlış. Hepsi yanlıştır. Cevabımız bir, iki, üçtür arkadaşlar.